Selamlar. üç dört Temmuz e, tarihlerinde kavuşacak olan Venüs ile Uranüs'ün bizlere neler verebileceği ile ilgili hazırladım bu videomu. Şimdi Venüs bildiğimiz gibi aşkın ve paranın gezegenidir ki değer algısını anlatmaktadır. Uranüs'e gelince zaten o arkadaşımız biraz çılgın ve deli, ne yapacağı belli olmayan, nereden getireceği, nasıl getireceği belli olmayan bir kombinasyon demektir. Dolayısıyla arkadaşlar gönül işlerinde enteresan durumlar kapımızı çalabilir. Nasıl enteresan durumlar çalır der, çalar dersek eğer, Venüs ile Uranüs'ümüz e, Boğa burcunda, üstelik de Boğa burcunun son derecelerinde buluşacaklar. Perşembe günü ve Cuma günü etkili olacaktır bu buluşma. Bu da bize ani başlayacak elektrik çarpması gibi, yıldırım aşkı, efendime söyleyeyim, e, onu gördüm, her şey flulaştı. Ondan başka hiçbir şey görmedim. Daha önce hiç böyle bir hissi yaşamadım hissiyle başlayacak. Çünkü Uranüs böyledir. Sıra dışılık verir, çarpılma şeklinde verir ki Boğa burcunda pek de rahat olmadığı için bu kombinasyonda e, neye uğradığımı şaşırdım, ondan başka bir şey düşünemez oldum şeklinde duygusal aşk karşılaşmaları, tabii bizim bunu çok büyük aşk zannettiğimiz karşılaşmalar yaşatabilir bize. Ancak buradaki Boğa burcundaki konumundan dolayı bu karşılaşmalar genellikle aslında şehvet içeren çok istekli olma durumudur. Yani ortada yoğun bir duygusal aşk değil, aslında bir şehvet duygusu vardır. Bunu aklınızda tutmanızı tavsiye ediyorum size. Yoğun bir şehvet duygusuyla başlayan, çok aşık olduğumuzu zannettiğimiz aşk karşılaşmaları yaşayabilme potansiyelimiz var. Tabii ki para mevzusuna gelirsek eğer, burada Uranüs de devrede olduğu için para piyasalarında sallanma, kripto, borsa gibi e, e, imtiyalarda ani inişler çıkışlar altında olabilir. Bu alanlarda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Tabii bu büyük aşk karşılaşması, seni görmeden duramıyorum, sensiz yaşayamıyorum, her an birlikte olalım şeklinde başlayacak olan bu yoğun aşk Venüs'ün hemen cumartesi günü İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte, ki Venüs İkizler Burcu'nda biraz çapkınlık verir arkadaşlar, flörtözlük verir. Sanırım e, bunu aşk zannettim ama değil. Ya da ben kendimi sorumluluk almaya, ciddi bir ilişkiye başlamaya hazır hissetmiyorum. Ya da ben seni üzerim kızım, ben senin kıymetini bilemem, ben seni üzerim oğlum, ben senin kıymetini bilemem diyeceğimiz kaçışları verecektir. Dolayısıyla bu iki günden sonra Venüs'ün e, İkizler Burcu'na geçmesiyle birlikte aslında bunun aşk olmadığını ya da bir yaz aşkı olduğunu, karşılaşıp birbirimizden çok etkilendik, iyi vakit geçirdik, abartmaya gerek yok şeklinde e, dönüşler olabileceğini unutmayın. Yani Behlül kaçar modudur Venüs'ün İkizler modu. Dolayısıyla Behlül kaçtığı zaman çok üzülmemek adına ne yapıyoruz? Çok fazla duygusal olarak isteğe, talebe girmiyoruz. Bunun geçici bir eğlence olduğunu unutmayın. Ani gelişen olayların sadece bizim hissedişimiz olduğunu, gerçekte böyle bir yıldırım aşkı yaşamadığımızı unutmayalım diyorum. Umarım gönüller yaralanmasın diye bu videoyu hazırladım. Faydası olur. Sevgiler.